Evet gençler, şimdi sizinle sayma yöntemlerine, yani olasılık, permütasyon, kombinasyon, binom olayına başlayacağız. Şimdi konuya başlamadan önce sayma yöntemlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi bizim iki türlü sayma yöntemimiz var. Birincisi zaten bildiğimiz toplama yolu ile çarpma. Şimdi bir olay için birden fazla seçenek varsa ve bu seçeneklerden sadece bir tanesini istiyorsa bunu toplama yolu ile yaparız. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bir lokantaya, bir fırına gittik. Lokanta değil daha doğrusu, fırın diyelim. E, üç çeşit açmam, dört çeşit börek ve beş çeşit kurabiyeden sadece bir tanesini yemek istiyorsak eğer e, bunu toplama yoluyla yaparız. Yani elinizde toplamda kaç tane e, alternatif var? üç tane açma, dört tane börek, beş çeşit de kurabiye varsa o zaman on iki farklı alternatifiniz vardır. Yani bu on altı yiyecekten bir tanesini yiyeceksiniz demektir bu. Toplama yoluyla çarpma dediğimiz bu. Şimdi e, toplama yolu ile sayma yöntemi yanlış oldu. Hı. Şimdi çarpma yolu ile sayma demek de şu demek. Şimdi bir olay olacak ve bu olayın içerisinde farklı farklı şeylerden sadece birer tanesini istiyorsa. Yani bakın dört çeşit gömlek, üç çeşit pantolon ve altı çeşit kravattan sadece bir tanesini giymek isteseydi ya da bir tanesini seçmek isteseydi toplayacaktık. Ama bakıyorum bakın olayın içinde başka olaylar daha var. Bir gömlek, bir pantolon ve bir kravat seçecekmiş. Şimdi o zaman bunu ne yapacağız? Çarpma yoluyla hesaplayacağız. dört farklı gömlek olduğu için dört. üç farklı pantolon olduğu için üç, altı farklı kravat olduğu için de altı diyeceğiz. Çarpma yoluyla hesaplama dediğimiz de bu. Burayı da çarparsak demek ki yetmiş iki türlü seçim yapacak demektir. Zaten bir tanesini seçmek basittir. Bakın az çıktı ama hepsinden birer tane seçerek farklı farklı kombinasyonlar yapacaksak, yani farklı farklı kıyafetler giyeceksek zaten seçeneğiniz ne olacaktır? Çok olacaktır. Toplama ve çarpma yoluyla sayma dediğimiz şey bu. Şimdi bakın klasik yol soruları. A'dan B'ye üç farklı yol, B'den de C'ye dört farklı yol varmış. Diyor ki İşte bir kişi A'dan C'ye gidecektir, gitmeyecektir falan filan e, diye burada upuzun anlatmış soruyu ama ben kısalttım. Şimdi A şıkkı için demiş ki B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç farklı yol gider? Şimdi A'dan C'ye gidebilmesi için zaten B'den geçmesi şart. Hmm, geçemiyor çünkü. Başka türlü yol yok zaten. Şimdi bakacağız. <clears throat> İlk önce A'dan C'ye götürebilmemiz için ilk önce A'dan B'ye götürmemiz lazım. B'den de C'ye götürmemiz lazım. Yani bir olay var ama bu olayın içerisinde iki farklı olay var. A'dan B'ye gidecek, bir de B'den C'ye gidecek. O yüzden ne yapacağız? Çarpma yolunu kullanacağız. E, A'dan B'ye kaç farklı yol var? üç farklı yol var. B'den C'ye de kaç farklı yol var? dört farklı yol var. E bunları da çarparsak iki farklı yoldan A'dan C'ye ne yapacaktır? Ulaşacaktır diyebiliriz. Şimdi B şıkkına geldim. A'dan C'ye gidip geri dönecekmiş. Giderken kullandığı yolu dönüşte kullanmayacaktır diye de bir şart koşmuşum. Şimdi gelin ilk önce A'dan C'ye götürelim. Şimdi A'dan B'ye üç farklı yolla gitti. B'den C'ye de dört farklı yolla gitti. Şimdi dönüyor. Şimdi burada dönerken giderken hadi bu yolu kullandı diyelim. Bu yolu artık kullanamaz. O yüzden kaça düştü? üçe düştü. Devam ediyorum. Hadi giderken de orta yolu kullanmış olsun. Dönüşte de bu yolu kullanamaz. bir, iki. iki farklı yol kullanacaktır. E bunları da çarparsak siz de kontrol edin, yanlış çarpmayayım. on iki kere altıdan sanırım gene ne yaptı? yetmiş iki yaptı diyebiliriz. Klasik bütün olasılık konularının başında bu sorulardan olur. Şimdi üç farklı mektubun altı farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde dağıtılır sorusu. Şimdi elinizde üç farklı mektup var ve altı farklı posta kutusu var. Şimdi bu üç mektubu gelin şöyle mektup bir, mektup iki, mektup üç diyelim. Şimdi bakacağız. Şimdi birinci mektup için kaç farklı durumunuz var? Tabii ki de art altı farklı durumunuz var. Peki bir tanesini attık diyelim, altı taneden bir tanesine. Şimdi ikinci mektuba geçtim. İkinci mektup için de bakın hiçbir şart belirtmemişim. Yani her posta kutusunda en az bir tane olacaktır ya da posta kutusunda sadece bir tane mektup olacaktır falan filan diye bahsetmemiş. O zaman ikinci mektup için de bütün posta kutuları açık. altı farklı durum vardır. Üçüncü mektup için de altı farklı durum vardır diyeceğiz. Ne yaptık? Çarptık. Çünkü bu bir olay ama olayın içerisinde birinci mektup ayrı atılıyor, ikinci mektup ayrı atılıyor, üçüncü mektup ayrı atılıyor. Farklı farklı olaylar. Tabii ki de hesaplamayalım. Altının üçüncü kuvveti şeklinde gösterelim. Devam ediyorum. Şimdi altı kişilik bir ekipten başkan ve başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilir demiş. Şimdi bir başkan olacak, bir de başkan yardımcısı olacak. Şimdi gelin ilk önce başkanı seçelim. Şimdi altı kişinin altısı da ne olabilir? Başkan olabilir. Şimdi bir tanesini ne yaptık? Başkan yaptık. Elinizde kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. İşte bu beş kişinin beşi de ne olabilir? Yardımcı olabilir. O yüzden beş de yardımcı oldu. Ne yapacağım? Çarpacağım. Bunları çarparsak da otuz farklı durum vardır diyebiliriz.
Devam ediyorum. Ön katlı bir bina üç farklı renkle boyanacaktır demiş. Üst üste iki kat aynı renkte olmamak şartıyla. Şimdi çok basit olacak ama on katlıymış. Ben şöyle birkaç katı göstereyim size. Şimdi en alt kattan başlayacak olursam elimde üç farklı renk var. O zaman üçünü de ne yapabilirim? Buraya kullanabilirim. Yani üç durum geldi buradan çarpı. Şimdi bir sonraki kat için diyor ki üst üste iki kat aynı renkte olmayacak. Şimdi buradaki kullandığım rengi üst katta kullanamam. O yüzden buraya kaç farklı durum? İki farklı durum gelecektir. Devam ediyorum. Şimdi elimde üç boya var. Bir tanesini buraya kullandım. Bunu kullanamam. O yüzden üçten bir tanesi gitti. Gene mi buraya iki kaldı? Aynen öyle. E sonraki katlar için ne olacaktır? Hep iki gelecektir. Peki kaç tane iki olacak? Şimdi birin bir kata üç fark üç durum geldi. Diğer katlara iki geldi. Yani şuradan bir katı çıkartırsak buradan da dokuz tane kat mı geliyor? Aynen öyle. O zaman bunu üslü sayı şeklinde gösterirsem iki üzeri dokuz farklı boyama yapılacaktır diyebiliriz. Devam ediyorum. Şimdi kutu yöntemi. Bu yöntemi ikinci videoda devam edeyim gençler. Çok uzun tutmayalım videolarımızı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.